Günümüzde teknolojinin hızı giderek artıyor. Biz de Eyüpsultan Belediyesi olarak gençlerimizi teknolojiyle buluşturuyoruz. Bilişim Akademisi bünyesinde olan Robot ve Drone Okulu'nda dokuz yirmi yaş arası öğrenciler yaş seviyelerine uygun eğitim alma imkanı bulabiliyorlar.
Ben yedinci sınıfa gidiyorum. Ee, pazartesi günleri buraya kodlamaya geliyorum. Ee, drone'a geliyorum. Ee, bence keyifli ve eğlenceli, güzel vakit geçiriyorum burada. Arkadaş da ediniyorum. Yani bence gelmeleri lazım buraya.
Nasıl geçiyor dersler?
Güzel.
Neler yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyoruz. Eğleniyoruz.
En son şu an bunu tasarlıyoruz. Robot yapıyoruz. Böyle istediğimiz şeyleri yapabiliyor. Hareket et deyince hareket edebiliyor.
Drone kullanmayı daha da çok sevdiğim için buraya gelmek istedim. Hayalim drone kullanmak.